Değerli misafirler, milletimizi, gençlerimizi, aslında geleceğimizi ilgilendiren bir başka konu olan eğitim meselemize buradan değinmek istiyorum. Malumunuz daha altı ay önce büyük gösterilerle Türkiye Yüzyılı Maarif modeli açıklandı. Ama büyük sözlerin arkasında herhangi bir altyapıyı göremedik. Pek çok problemimize çözüm olacağı iddia edilen Öğretmenlik Meslek Kanunu ile altyapısız bir sistem tamamen kaotik bir hale geldi. Bütün sendikaların eleştirdiği bu kanun mülakat garabetiyle taçlandırılmış oldu. Daha ilan ettiği, mülakatını bile gerçekleştirdiği atamayı yapamayan iktidar, yılların tecrübesine sahip öğretmenlerin hemen hemen tamamını incitmiştir. Orada bir de Danıştay meselesi vardı. Tüm davalar sonuçlandı. Takdir edersiniz ki tüm davalar reddedildi. Böylece artık bu konuda da önlerinde bir engel kalmadı. Bir de tüm eğitim camiasını inciten akademi meselemiz var. Ücretli öğretmenlik yetmezmiş gibi şimdi bir de ücretli akademi icat edildi. Eğer eğitim fakültelerindeki akademisyenlere güvenmiyorsanız neden kendi akademinize akademisyenler çağırıyorsunuz? Sorun akademisyenlerde değil. Eğer sorunun eğitim programında olduğunu düşünüyorsanız çözüm hemen yanı başınızda. Yüksek Öğretim Kurumu ile Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki mesafe sadece on iki kilometre. Eğer bu mesafeyi araçla alacak olursanız on iki dakikada, toplu taşımayla kırk beş dakikada sorunun merkezine ulaşarak bu problemleri çözebilirsiniz. Akademideki bu büyük hatadan dönülmezse gençlerimizin ömründen çalmış olacağız. iki bin yirmi dört yılında mezun olan bir genç iki bin yirmi beş Eylül'ünde akademiyi alıp iki yıl bekletmek onları hayattan koparmaktır. Bu konuda önerimiz basit. Mezun olan gençlerimizi iki yıl bekletmek yerine onları sekiz aylık bir programla önemli pratikleri kazandırıp hızlıca öğretmen olarak sınıflara gönderelim. Hem gençlerimizin ömründen çalmayalım hem de okullarımızı öğretmensiz bırakmayalım. Mesleklerine yakışır bir ücretle öğretmenlerimize hak ettiği saygıyı gösterelim. Eğitimi bu kadar ciddiyetsiz bir şekilde ele alan iktidar ülkemizin geleceğini takdir edersiniz ki inşa edemez. Eğitim eline süpürge alıp sınıf temizlemek kadar hızlı sonuç alınacak bir mesele değildir. Süpürdüm gitti, tüm tozlar bitti diyemezsiniz. Eğitim liyakatle, adaletli yönetimle düzeltilecek bir olgudur.